Burası da Mustafa İsmet İnönü ve Mahmut Celal Bayar'ın kişisel eşyaları. Onlara ait bilgiler bu, bu salonda saklanıyor. Mustafa ikinci İsmet İnönü ve Celal Mahmut Celal Bayar'ın ikinci ve üçüncü Cumhurbaşkanı kişisel eşyaları ve önemli bilgiler buralarda, bu salonda, bu odası, bu salonda saklanıyor. Evet, bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ün kalem, kol, düğme, madalya, çakı. Evet, müzede saklanıyor bunlar. İnönü'nün bin dokuz yüz yirmi altıda yaptığı tarihi söylevi. Evet, bu da Gazi Mustafa Kemal ile İsmet İnönü'nün resimleri, portrede, resim, tabloda. Bu da saat, Cumhuriyet döneminde fincan, işte fincan takımı. Bunlar da şekerlik. Bu da İsmet İnönü'nün resmi, portresi. Bu da altın kalem, kalem, altın kalem ve madalya İsmet İnönü'nün. Evet, mikrofon, ses bandı, tabaka, gümüş tabaka ve satranç takımı İsmet İnönü'nün. Bu da İsmet İnönü'nün oğlu ve kızı resimde gördüğünüz gibi. Bu da İsmet İnönü'nün beş Kasım bin dokuz yüz yirmi yedi'de yaptığı tarih söylevi İsmet İnönü'nün. Bu da İsmet İnönü'nün konuşması bin dokuz yüz kırk beşte. Bu da İsmet İnönü'nün çok parti siyasetle ilgili bilgiler. Adnan Menderes'te pozu İsmet İnönü'nün. Bu da İsmet İnönü'nün resmi, kıyafeti ve fırçası falan, şapkası, kişisel, kişisel eşyaları. Bu Celal Bayar'ın resmi, portrede. Mahmut Celal Bayar'la ilgili bilgiler, gençliği ve yaşlı hali. Mahmut Celal Bayar'la olan bilgiler, bilgiler Mahmut Celal Bayar'la. Üçüncü Cumhurbaşkanı. İşte bu da Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanı olduğu dönemdeki resimler. Adnan Menderes'le. İşte, evet, Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı falan ailevi olan resimleri. Celal Bayar'ın resimleri. Celal Bayar Cumhurbaşkanı, üçüncü Cumhurbaşkanı ve yanında da Adnan Menderes, dönemin Başbakanı. Celal Bayar'ın resmi, kartvizit ve büyüteç. Resimde Celal Bayar, Atatürk portresi. Celal Bayar'ın giydiği kıyafet, kişisel eşya, kitapları, gözlüğü, ayakkabısı, kişisel eşyaları. Bu da meclis çanı. Meclisin meclis çanı. Celal Bayar'a ait daktilo. Üçüncü Başkan, Başbakanlık dönemindeki daktilosu. Bu tabloda da Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk. Burada meclisin resimleri, bahçesi, meclis bahçesi ve meclis görüntüsü, Türkiye Büyük Meclis görüntüsü. Evet, bunlar da meclisin öncüsü Vedat Tek. Evet, meclis salonu, Atatürk'le İsmet İnönü. Evet, ikinci tabi meclisle ilgili bilgiler. Evet, Türkiye Büyük Meclisi'nin maketi. Evet, hakimle meclisle ilgili bilgiler burada da. Evet, meclisin konuşması salonu falan. Türkiye Millet Meclisi ile ilgili bilgiler, gazetede yazılan bilgiler. Türkiye Millet Meclisi'nin resmi, salonu, meclis salonu burası da. Türkiye Millet Meclisi'nin salonu. Türkiye Meclisi hokka ve makas, hokka takımı ve makas Türkiye Millet Meclisi'nin müzede saklanıyor işte. Korunan makas ve hokka. Burada müzeyle ilgili müzenin planı. Burada da meclisle ilgili zabıt tutanakları ve mecliste kullanılan yazı takımı. Evet, mecliste kullanılan zabıt ilgili tutanaklar, meclis tutanakları. Yoklama defteri. Evet, meclisin yoklama defteri bu da. Türkiye Millet Meclisi'nin yoklama defteri. Meclisin salonu. Meclisin görüntüsü. Türkiye Millet Meclisi'nin görüntüsü bu da.